Merhaba, ben Aydoğan Lermi. Bugün size MERS CoV virüsünden bahsedeceğim. MERS CoV, Orta Doğu Solunum Hastalığı koronavirüsün baş harfleri alınarak adlandırılmış bir hastalıktır. Koronavirüslerden bahsetmek gerekir önce. Koronavirüsler 1960'larda tespit edilmiş ve insanlarda hastalık yapan, üst solunum yolu hastalığı, viral solunum yolu hastalığı yapan, soğuk algınlığından öte geçmeyen hastalıklara sebep olan bir virüs olarak biliniyordu. Ta ki Birinci Körfez Savaşı'nda SARS koronavirüsle karşılaşıncaya kadar. SARS ciddi solunum yolu sıkıntısı, solunum sıkıntısına sebep olan bir hastalıkla ilk önce karşımıza çıktı. Daha sonra da 2012 yılında Orta Doğu Solunum Sıkıntısı Sendromu koronavirüsle karşılaştık. Normalde koronavirüsler dünyada yaygın olarak bulunan, kış ve ilkbahar aylarında ılıman iklimlerde enfeksiyon yapan, özellikle erken çocukluk döneminde daha sık görülen, kontakla, yakın temasla, havadan damlacık yoluyla bulaşan, 2 ila 5 günlük bir kuluçka döneminden sonra gripal şikayetlerle ortaya çıkan, soğuk algınlığından ibaret bir hastalık yapan virüstür. Koronavirüsler genellikle çocuklarda üst solunum yolu enfeksiyonuna sebep olur. Ancak yaşlı ve immün sistemi baskılanmış hastalarda nadiren alt solunum yolu enfeksiyonları ve zatürre yaptığı da görülebilir. Genellikle altta yatan kronik solunum sistemi hastalıklarının alevlenmesine yol açarlar. SARS ile tanışmamız 2002 yılına kadar uzuyor. 2002 yılında özellikle Çin'de sporadik vakalar şeklinde tespit edildi. Daha sonra 2002-2003 yılları arasında salgın yaptığını gördük. Salgının kaynağı olarak Hong Kong Oteli tespit edildi. Buradan hastalık Çin'e ve diğer ülkelere de yayıldı. Ve bir yıllık salgın sonunda yaklaşık 8098 SARS vakasından 774'ünün öldüğü tespit edildi. Bu da yaklaşık %10'luk bir rakama denk geliyor ki bir soğuk algınlığı virüsünün böyle ölümcül seyretmesini hiç kimse beklemiyordu. SARS virüsü yaklaşık olarak 2-10 gün kuluçka döneminden sonra, yani ortalama 4 günlük bir kuluçkadan sonra damlacık yoluyla yayılan ciddi solunum sistemi enfeksiyonuna sebep olan bir hastalığa sebep oluyordu. Hastalığın ikinci haftası bulaşın en yoğun olduğu dönemdi ve bu virüs diğer koronavirüslerden farklı olarak süper yayılımcı bir özellik taşıyordu.
Orta Doğu solunum sıkıntısı sendromuna gelince MERS-CoV virüsüyle biz 2012 yılında tanıştık. Geriye dönük incelemelerde Mart 2012'de ilk vakaların başladığı tespit edildi. Diğer insan koronavirüslerinden farklı olarak MERS-CoV virüsünün SARS'tan da farklı olduğu tespit edildi ve daha çok yarasalarda enfeksiyon yapan koronavirüslere benzediği görüldü. Kaynak araştırıldığı zaman MERS-CoV virüslerin deve kaynaklı olduğu, hastalığın develerde büyük oranda bulunduğu ama develerde hastalık yapmadığı, onlardan insanlara bulaştığı tespit edildi. Aynı gen yarasa kökenli koronavirüslerde de tespit edildi. MERS-CoV virüslerin bulaş yolu tam olarak bilinmiyor. Solunum, damlacık enfeksiyonu ya da gıda kaynaklı olarak insanlara bulaşmış olabileceği düşünülüyor. İlk birkaç vakanın direkt deve teması sonrası başladığı tespit edildi. Klinik olarak değişik klinik bulgular verebiliyor MERS-CoV virüsü. Geniş bir spektrumda hastalık yapıyor. Hastaların %62'sinde çok ciddi solunum sistemi enfeksiyonu gözüküyor. Hastaların %5'inde çok hafif solunum sistemi enfeksiyonları, soğuk algınlığı gibi şikayetler gözüküyor. İlginç olarak hastaların %21'inde ise herhangi bir şikayet gözükmüyor. Erken vakaların mortalitesinin yüksek olduğu, daha sonra görülen vakalarda mortalitenin daha az olduğu tespit edildi. Alt solunum yolu enfeksiyonu ve ateş ön planda. Yeni gelişen vakalarda mortalite daha az ve üst solunum yolu enfeksiyonları daha sık gözüküyor. Sanki giderek gücünü kaybediyor gibi. MERS-CoV virüsleri için şu ana kadar bilinen herhangi bir aşı ve spesifik tedavi tespit edilemedi. Epidemiyolojisine baktığımız zaman vakaların çoğunun erkek olduğu ve ortalama yaşında 49 olduğu gözüküyor. İnkübasyonu 2 ila 14 gün. İnfeksiyon dönemi hakkında kesin bir bilgi yok ancak başlamadan önceki dönemde bulaşıcı olmadığı kabul ediliyor. Vakaların %75'i sekonder vaka. Yani bunlar aslında sağlık çalışanı. Birçok vaka semptomsuz ve subklinik seyirli. Ev halkı ve sağlık çalışanları risk altında.
Şu ana kadar toplam 614 vaka var ve bunların 181'i ölmüş. Yani ölüm oranı SARS'tan çok daha fazla. Onun 3 katı, %29 ölümcül seyrediyor. En çok ölümcül vakalar Suudi Arabistan kaynaklı. Diğer etkilenmiş ülkeler arasında Birleşik Arap Emirlikleri, Katar, Umman, Ürdün, Kuveyt, Yemen, Libya, İngiltere, Fransa, Türkiye, Tunus, İtalya, Yunanistan, Amerika Birleşik Devletleri, Mısır ve Hollanda var. İnsanlar arasında yayılmakta olduğu, virüsün halen hayvan kaynaklı olduğu öne sürülmekte. 2013'te tespit edilen küme vakalar kısıtlı ve devamlı olmayan bir insandan insana bulaşma yolunun olduğunu gösteriyor. Henüz virüsün kaynağı, bulaşma yolu, kuluçka dönemi ve bulaştırıcılık süresi tam olarak bilinmiyor. Vakaların Suudi Arabistan kaynaklı olduğu gözüküyor. Ülkemizde bununla ilgili bakanlık yayını var. Olası vakayı şöyle tanımlıyoruz. Akut ciddi solunum yetmezliği ve veya akciğer infiltrasyonları olan ve son 10 gün içerisinde vaka görülen ülkelere seyahat öyküsü bulunan kişiler. Kesin vaka ise virüsün tespit edilmesiyle ortaya konuyor. Olası vaka tespit edilirse personel solunum ve temas izolasyonuna uyacak şekilde önlük, maske, gözlük ve eldiven kullanmalıdır. Hasta mutlaka izolasyona alınmalıdır. Bu durumda HSSA'ya örnekler gönderilmeli ve referans laboratuvarına örnekler iletilmeli, olası vaka bildirim formu doldurulmalıdır. Örneklerin alınmasında alt solunum yolu örnekleri tercih edilmelidir. Örneklerin alınma ve taşınmasında uygun izolasyon koşullarına dikkat edilmeli. Trakeal aspirat, bronkoalveoler lavaj, plevra sıvısı gibi örnekler steril vida kapaklı sızdırmaz kaplarda iletilmelidir. Olası vakalarda alt solunum yolu örnekleri alınmalı, vaka bildirim formu mutlaka doldurulmalıdır. Genel toplumda sürekli bir bulaşma olduğuna dair bir kanıt yoktur. Hastanede enfeksiyon kontrol önlemlerinin titizlikle uygulanması çok önemlidir. Hasta kesinlikle temas ve solunum izolasyonuna almalıdır. İlginiz için teşekkür ederim.